Selam çocuklar, ne haber? Ben geldim. Çok uzun bir aradan sonra tekrar buradayım ve her bölüm başlangıcını bu sözle yapıyorum. Ama elimden geleni yapıyorum. Bundan sonra daha düzenli bir şekilde podcast, videocast atmayı düşünüyorum. Bunun öncesinde geçen hafta falan bir bölüm çektim ve çok neşeliyim, işte çok mutluyum ve ne kadar neşeli ve mutlu olduğumu anlatıyorum. Böyle arayı kapatmak için işte neler yaşadım falan gibi bir videoydu. Hatta çok güzel editledim onu falan. Ama atmak istemedim çünkü ya izlediğinizde hiçbir şey düşündürtmeyecekti bence o size. Ya en azından ya ne bileyim hani böyle bir fikir edinmeyecektiniz gibi hissediyorum. Bomboş konuşuyorum yani çünkü. O yüzden düşündüm bunu nasıl daha farklı bir içeriğe dönüştürebilirim diye. Kendi iyi hissetme yolculuğumu anlatmak istedim. Yani şöyle işte çok uzun süre çok kötü ve depresif hissettikten sonra kendimi bu kadar toparlamış hissediyor olmam, ya maşallah bu arada ne olur maşallah deyin. Tabii ki de belli sebeplere bağlı. Çok uğraştım iyi hissedebilmek için. Ben çünkü hiçbir şeyi kadere bırakamıyorum, biliyorsunuz ki anlamışsınızdır. Çok çabalıyorum her şey için. Bunun için de gerçekten çabaladım. Şimdi size neler yaptığımı <laughs> söyleyeceğim. İlk olarak kötü hissedişimi yaşadım. Acımı yaşadım ve geçmesini bekledim. Aslında hani geçmesini beklememek gerekiyormuş. Belki de işte hiç geçmezmiş falan, terapistim böyle dedi. Yani oturup geçmesini bekleme, bununla yaşamayı öğren demişti bana. Ama ben gerçekten oturup geçmesini bekledim ve gerçekten kötü hissetmeyi sonuna kadar deneyimledim. Biraz kendime zaman verdim daha doğrusu. İşte mesela özgüvensiz mi hissediyorum? Okey, ben şu an özgüvensiz hissediyorum. Gerçeklik bu ya da değil. Ben iyi bir durumdayım ya da kötü bir durumdayım. Karakter olarak ya da fiziksel olarak. Yine de ben özgüvensiz hissediyorum. Okey, şimdi bunu yaşayacağım. İşte geceleri her akşam böyle bana bir boğulma hissi geliyordu. Böyle bir anksiyetik panik atak geçireceğim ama geçiremiyorum falan gibi. Acilen uyumam lazım yoksa bu his asla geçmeyecek gibi hissediyordum. Okey, onu bekledim, onu yaşadım. Bir ay falan neredeyse her akşam neredeyse bir ay kadar bunu yaşadım. Ne bileyim işte çok yalnız hissediyorum. Okey, ben yalnız bir insanım. Birazcık da bunu yaşadım vesaire derken kendimi bu duygulara teslim ettim bir süre.
Ama sonrasında bir an geldi ve dedim ki okey, bu kadar kötü hissetmek <laughs> yeter. Ben daha fazla kendimi buna kaptıramayacağım. Ve bu bir sonraki maddemize geliyor. O da acıyı romantize etmek ve kendini kötü hissettir ve kötü hissetmeyi kendin için bir konfor alanı haline getirmek. Bu benim yapmayı en istemediğim ve yapmaktan en çok korktuğum şeylerden biri. Çünkü acınızı romantize ettiğinizde, işte böyle camdan dışarı bakarken aşırı hüzünlü şarkılar dinlediğinizde ya da işte böyle çok hüzünlü şiirlerde kendinizi bulmaya çalıştığınızda ve kötü hissetmeyi konfor alanı haline getirdiğinizde, ki bence bu gerçekten çok tehlikeli bir şey. O kötü histen, o negatiflikten, o depresiflikten çıkamıyorsunuz. Çünkü bir alışkanlık haline geliyor kötü hissetmek. Ben kötü hisseden biriyime dönüşüyorsun. Ve bu gerçekten çok tehlikeli bir şey. Ve bunu yapmamak için özel bir çaba sarf ettim gerçekten. Hüzünlü şarkılar dinledim mi? Dinledim. Sonuna kadar. Kendimi bulduğum şarkıları dinledim. Ama ya hani ulan işte kaderin sillesini yemişim ben falan, hani böyle triplere girmedim yani. Şu an böyle hissettiğim için bu şarkıları dinliyorum ve böyle hissetmem geçecek diye düşündüm. Ve sonrasında dinlediğim şarkıları değiştirdim. Böyle arkadaşlarımdan dedim böyle işte hareketli falan playlistleriniz var mı bana atın. Onları dinledim. İşte iğrenç iğrenç Türkçe rap dinledim. Serdar Ortaç dinledim. Bülent Ersoy'un eğlenceli şarkılarını dinledim. Ya da sözsüz şarkılar dinledim. Ya da sözüne hiç dikkat etmediğim şarkılar dinledim. Onlar birazcık daha böyle beni o çukura itilmekten kurtardılar. Gerçekten iyi hissetmeye karar vermek çok önemli. Yani kararı veriyorsun. Bazen o gücü kendinde bulamayabilirsin ki bu çok normal bir şey. Ben karar veriyorum ama yapamıyorum. Olabilir. Ama bu karar veriş şöyle bir yerden değil. İşte ben gece 3'te uyuyamamıştım. Çok kötü hissediyordum kendimi. Sonra işte birden kalktım ve işte yarın spor yapmaya karar verdim. Düzenli beslenmeye karar verdim. İşte biriken işlerimi yapmaya karar verdim gibi bir iyi olmaya karar veriş değil bu benim bahsettiğim. Yavaş yavaş kendine şefkat göstererek, kendini anlamaya çalışarak iyi hissetmeye karar veriş. Yani işte yarın bir dışarı çıkayım bakayım. İşte yarın yapmak istediğim, atıyorum benim için işte şu videoyu bir editlemeye çalışayım bakayım.
Bir iki sayfa kitap okuyayım bakayım ne olacak. İşte kalkayım, bugün de bir duş alayım. İşte bugün makyaj yapayım, belki kendimi iyi hissederim gibi. Böyle yavaş yavaş, gerçekten çok yavaş ama totalde kendinizi iyi hissedeceğiniz şeylerden bahsediyorum. Bunun dışında çağrılan her yere gittim. Dışarıda olan bütün etkinliklere, beni çağırdıkları her yere gittim. Ve içimde ufak bir dışarı çıkma isteği varsa bunu sonuna kadar kullandım. İşte çok sevdiğim sanatçıların takvimlerini takip ettim. Konserlerine gitmeye çalıştım. Bu arada bunlara para yetiştirmek bazen zor olabiliyor, biliyorum. Ama param olduğu kadar yaptım yani işte. İşte arkadaşlarım mesela of ya canım sıkılıyor dediklerinde benim de canım sıkılıyor, acilen gel bir kahve içelim falan dedim. Ve bunların hepsini kullandım. Onun dışında dışarıda olmaya dair işe girdim ve işe girmek, ya bu sene işe girmek en azından hayatımda verdiğim en iyi karardı. Ya parasını falan her şeyini geçtim, zaten part time çalışıyorum ve o parayla taksite falan girdim. Bilgisayar aldım yani elime doğru düzgün para kalmıyor. Kesinlikle kalmıyor. Ama dışarıda olmak, çalışmak, insan yüzü görmek, sabah kalkıp bir yere gitmek zorunda olmak. Çünkü işe gitmek okula gitmek gibi de değil. Ya bugün iyi hissetmiyorum, bugün okula gitmeyeyim gibi bir şey yok işe giderken. Bugün iyi hissetmiyorum, okey, ama işe gitmek zorundayım. Böyle olunca kendimi biraz zorlamış oldum dışarı çıkmak için vesaire. Ve kafam inanılmaz dağıldı gerçekten. Şanslıyım ki çalıştığım insanlar da hani kötü insanlar değiller. Hani yaşıtlarımla çalıştığım için baristalık yapıyorum. Gerçekten iyi geldi. Bayağı bir toparladım. Bu arada hizmet sektörüyle ilgili bir video çekmek istiyorum. Çok fazla çalıştığım için ve çok fazla sinirlendiğim için bu sektöre ve insanlara. Öyle bir video çekeceğim. Neyse arkadaşlar hayat dışarıda. Dışarı gidin. Ya evin içindeyken duvarlar üstüne üstüne geliyor. Canın sıkılıyor, yemek yiyorsun, kilo alıyorsun, mutsuz hissediyorsun. Nefes alamıyorsun, insan görmüyorsun, aynaya bakmıyorsun. Ya her şey çok kötü. Ev ya bazen ihtiyacımız oluyor. Evcimen bir insan da olabilirsiniz bu arada ama benim bahsettiğim şey şu anda bu değil yani. Özellikle hani depresyondayken ya da depresif bir ruh halindeyken evde kalmak ya 10 kat kötü hissettiriyor insan. Çünkü yalnızsın. Kimsesizsin. Ya destek alabileceğin kimse yok o an. Ya senin abarttığını söyleyecek kimse yok sana. Yani nasıl diyeyim? Abartmak derken ya duygunda boğulduğunu sana hatırlatacak birileri yok.
Sen kendi kendine bunu hatırlatamazsın çünkü sen zaten o an o duygunun içinde boğulmuşsun. Her şeyi o duygudan ibaret zannediyorsun. Hiçbir şey geçmeyecek zannediyorsun. Miden bulanıyor, nefret ediyorsun hayattan. O yüzden dışarı çık. Dışarıda kötü hisset. Ya bir banka otur ve dışarıda kötü hisset. Ama o banka oturmak bile gerçekten insanın dikkatini dağıtıyor bir şekilde. Çocuklara falan bakıyorsun, yaşlara bakıyorsun, ağaca bakıyorsun. Başka şeyler düşünüyorsun yani. Hiçbir şey yapmak zorunda değilsin. O bankta bir sayfa kitap okumak zorunda değilsin. Şarkı dinlemek yerine ne bileyim işte eğitim podcast'i dinlemek zorunda değilsin. Hiçbir şey yapmak zorunda değilsin. Sadece dışarı çık. Bu arada bunun çok zor bir şey olduğunu farkındayım. Daha önce söylediğim gibi depresyondayken yataktan kalkmak, yataktan kalkıp işemek, dişlerini fırçalamak, banyo yapmak, işte aynaya bakmak, saçını taramak, bunların hepsi çok zor. Bunların hepsini biliyorum. Ama size kendiniz dışınızda hiç kimse yardım edemez. Bunu kabul ettikten sonra bir şekilde insan bir şey yapmak zorunda kalıyor. Ben bunu kabul ettikten sonra gerçekten bence çok daha sağlıklı bir insan oldum. Yani özellikle yani mesela bu kızlar için var genellikle, kadınlar için var. Erkekler için de bunun bir versiyonu vardır eminim ama açıkçası bilmiyorum. Var gerçi, karşı cins olabilir. Ya da cinsel yöneliminiz neyse artık. Beyaz atlı prens beklemek. Biri gelecek ve beni kurtaracak. Biri gelecek, biz çok güzel bir aşk yaşayacağız ve ben birden iyi hissetmeye başlayacağım falan. Bu gerçek değil arkadaşlar. Biri gelir ya da gelmez, siz gidersiniz. Sonra belki aşık da olursunuz. Belki çok güzel bir ilişkiniz de olur. Ama sizin mutluluğunuz karşınızdaki insanla olan ilişkinize bağlı değil. Karşınızdaki insanın tepkisine bağlı değil. Size bağlı. Bir ilişkinin içindeyken de bok gibi hissedebilirsiniz. Ve bunun sorumlusu o ilişki olmak zorunda değil. O yüzden birini beklemeyin. Ailenizin yardımını beklemeyin. Öğretmenlerinizin yardımını beklemeyin. Arkadaşlarınızın yardımını beklemeyin. Bunların hepsi çok güzel destek sistemleri. Sizi anlamasını istiyorsunuz bu insanların. Ben de istiyorum. Bazıları anlıyor, bazıları anlamıyor. Bazıları yardımcı oluyor, bazıları üstünüze geliyor. Bu yüzden kimseden yardım beklemeden. Bu benim düşüncem. Her şeyi tek başımıza yapmak zorunda değiliz tabii ki. Şimdi geleceğim oraya. Ama kilit noktanın siz kendiniz olduğunuzu bileceksiniz yani mecburen.
Arkadaşlar, bir şey açıklık getirmek istedim burada. Yardıma ihtiyacınız varsa mutlaka çevrenizden yardım alın. Her şeyi kendiniz halletmek zorunda asla değilsiniz. Öyle anlaşılmış konuşmalarımdan. Ben sadece kendiniz istemezseniz iyi olmayı başka kimse size yardım edemez demek istiyordum. Ama bazı durumları kendi başımıza halledemeyebiliriz. Böyle durumları kendiniz daha iyi bilirsiniz. Mutlaka ama mutlaka çevrenizden, ailenizden, dostlarınızdan, terapistinizden, doktorunuzdan vesaire mutlaka yardım alın. Bunu da geçmiş olayım, üstümden atayım. Demek istediğimi umarım anlamışsınızdır. Yardım almak demişken, ben psikiyatriste ve psikoloğa gitmeye devam ettim. Çünkü bunlar benim destek sistemlerimdi. İlaçlarımı düzenli aldım. Kafama göre ilaçlarımı bırakmadım. Bu herkesin yaptığı bir hata bence. İşe yaramadığını düşünmek, kilo aldırdığını düşünmek ki aldırıyor gerçekten psikiyatrik ilaçlar. Ben 10 kilo falan aldım bir yılda. İşte işe yaramadığını düşünmek, kilo aldırdığını düşünmek, artık iyi hissediyorum deyip bırakmak çok yanlış. Gerçekten çok yanlış. Güvendiğiniz bir doktor varsa düzenli olarak gidin ve bırakmak istiyorsanız da ona söyleyin. Ben bu ilacı bırakmak istiyorum, artık bana iyi geldiğini düşünmüyorum. Size yavaş yavaş dozunu azaltır. Başka bir ilaca geçirir. Ya da hayır, sen şu an bu işin farkında değilsin deyip dozunuzu da arttırabilir. Yani şöyle bir video gördüm geçenlerde Instagram'da ya da TikTok'ta. Psikiyatristlere soruyorlar bu zamana kadar kaç kişi iyileştirdiniz diyor. Hepsi mal gibi kalıyor, sıfır falan diyorlar. Ya bu bilim yeni bir bilim görece. Bu sağlık alanı yeni bir sağlık alanı. Ve bana insan hakları yüzünden <laughs> deney yapamıyorlar bence yani. Sizin de güveniniz olmayabilir bu sağlık alanına, bu bilime. Ama benim güvenim var. Çünkü inanmak istiyorum. Ve sadece ilaçlara ve sadece terapiye kendimi bağlamıyorum. Dediğim gibi ben iyi olmaya karar verdiğim için iyi oluyorum. Ama özellikle mental hastalıklar, depresyon, anksiyete, zart zurt, bunların hepsi biyolojik, kimyasal şeyler. Bunlar beyninizde oluyor arkadaşlar. Bunlar fiziksel olarak oluyorlar. Bunlar sadece his değiller. O yüzden tabii ki de ilaç aldığında bana iyi gelecek. Çünkü kimyasal, hormonal bir düzenleme yapıyor yani sonuçta. O yüzden yardım alın. Gidebiliyorsanız terapiste gidin. Gidemiyorsanız devlet psikiyatristine gidin. Ve terapi almak istediğinizi söylediğinizde o devlet psikoloğunu sizi yönlendiriyor. Ben özel alıyorum ama böyle bir şey olduğunu biliyorum. Okey, bu kadar. Bu konuyu da burada kapatıyorum.
Son olarak overthinkleyecek gibi olduğumda ya da overthinklemeye başladığımı hissettiğimde hemen, ya bunu fark ettiğimde, fark etmeden de oluyor. Hemen kendimi durdurdum. Durdurmak kolay değil ama dikkatimi dağıttım. Kalktım, evin içinde böyle dolaştım. Ev işi yaptım. İşte mutfağı topladım. Ne bileyim işte evdeki bütün yatakları topladım. Hemen bir podcast açtım. Eğlendiğim bir podcast yani. O tarzımı dinliyordum ben. Herkesin bildiği bir podcast zaten. Onu dinlerken çok eğleniyordum. Onu dinledim. Hemen bir dizi açtım. Bir film açtım. Ki film izlemek bende garip bir anksiyete uyandırıyor. Niye bilmiyorum. Sanki böyle yeni bir dünyaya girmek için kendimi hazırlamam gerekiyormuş gibi hissediyorum ama dizi izlemek öyle değil. Bence bunu anlayanlar anladı. Şarkı dinlemedim overthinklediğim zaman. Çünkü şarkı daha pis overthinkletiyor bence. Ya illa böyle kalkıp bir şeyler üretin, işte hemen duygularınızı kağıt kalem alarak işte sayfalara dökün. Hemen işte bir resim yapın falan gibi bir şeyden bahsetmem. Kanka ayağa kalkacaksın. Ayağa kalkacaksın. Mutfağı toplayacaksın. Bulaşık yıkayacaksın. Böyle şeylerden bahsediyorum. Dediğim gibi bunların kolay olmadığını kesinlikle farkındayım. Birinci elden deneyimlemiş biri olarak. Ama yine dediğim gibi bunları biz yapmazsak kimse yapmayacak arkadaşlar. Kimse bizim kafamızı bir düğmeye basıp durdurmayacak. Kimse bizim üzüntümüzü geçirmeyecek. Çok üzgünüm. Keşke böyle bir şey olsa. En çok ben kullanırdım. Ama böyle bir şey yok. Dışarı çıkmak, dikkatini dağıtmak. Önce acını yaşamak, sonra dışarı çıkmak ve dikkatini dağıtmak. En önemli şeyler. Siz kendinizi kötü hissettiğinizde ne yapıyorsunuz? Tavsiyeniz var mı? Öneriniz var mı? Bana yazarsanız çok mutlu olurum. Yorumlara yazabilirsiniz ya da @simdilikbukadarp Instagram adresine bana DM atabilirsiniz. Ayrıca bir soru cevap videosu yapmak istiyorum. Ama şu an çok az kişiyiz. Bu da tamamen benden kaynaklı yani. Doğru düzgün içerik üretmediğim için. Ama yine de bir soru cevap videosu yapmak istiyorum. Bunu görenlere sesleniyorum. Kendi derdinizi de anlatabilirsiniz. Ya da benim hakkımda ya da düşüncelerim hakkında merak ettiğiniz bir şey varsa yazabilirsiniz. Böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Instagram'dan takip edin beni. Spotify'da da şimdilik bu kadardayım. YouTube'da da şimdilik bu kadardayım. Bunları da takip edebilirsiniz. Ve bölümün şarkı önerisini yapıyorum. Bu aralar iki tane şarkıyı çok dinliyorum. Yani yeni şarkılara geçtiğimde bunları bayağı bir çok dinledim. Teoman'dan Terlemeden Sevişenler ve Mitski'den Nobody.
Bölümün şarkıları bunlar olsun. Şimdilik bu kadar. O zaman görüşürüz.